Adana Büyükşehir Belediyesi 31. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nin açılış, yaşam boyu başarı ve Orhan Kemal Emek Ödülleri törenine hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. İlki 1969 yılında Adana Belediyesi ve Adana Sinema Kulübü öncülüğünde Altın Koza Film Şenliği adıyla yapıldı. Yıllar içinde yerel yönetimlerin sinema sektörünün ve Adanalıların sahiplenmesiyle büyüyüp gelişen festival, uluslararası bir nitelik kazanarak ve sizlerin sayesinde bugünlere kadar geldi. Festivalimizin 31.sini düzenlemenin gururunu yaşıyoruz. Festival kapsamında bu yılda her yıl olduğu gibi sinema ve sanatla dolu keyifli bir hafta bizleri bekliyor.
Bildiğiniz gibi yürütme kurulumuz bu sene 6. yılına girdi. Ama biz ilk yılki kadar yine heyecanlıyız. Belli edeceğiz bunu da, heyecanımızı. Şehrimize ve meslektaşlarımıza layık olmaya çalışıyoruz. Biz sırtımızı köprü yapacağız. Güzel sanat eserleri bu şehrimizden geçsin. Bütün amacımız bu. Festivalimizin bu sene teması şiddete dur. Şiddete dur diyoruz. Niye dur diyoruz? Biz artık ülkemizde kadın ölümlerini, çocuk ölümlerini, tecavüzleri istemiyoruz. Ve sokak hayvanlarına yapılan zulmün karşısındayız. Biz her ülkenin damarı var. Bizim de damarımız bu arkadaşlar. Temelimiz, Kabe'miz, vicdanımız. Biz vicdanlı bir festival yapıyoruz. Onun için temamız şiddete dur diyoruz. Yaşamın her alanında, Gazze'deki katliama da dur diyoruz. Dünyanın her yerinde sömüren insanların yanındayız. Katledilen sokak köpeklerinin de, çocukların da, kadınların da hepinizin yanındayız. Tek şiarımız var, sizlere layık olmak. Ülkemize iyi bir vatandaş, iyi bir sanatçı olmak. Başka bir amacımız yok. Şu anda hepinizin huzurlarınızda başta sevgili değerli başkanımız Zeydan Karalar olmak üzere bütün Altın Koza çalışanlara, en küçükten en büyük birimine kadar tüm arkadaşlarımıza ve yönetim kurulu üyemize baştan sona teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız. Sıcakçım, çok değerli bir yönetmenimizi kaybetmenin hüznünü yaşıyoruz bugün. Çok değerli Tomris Giritlioğlu bugün aramızdan ayrıldı.
Kalbimizde yaşatacağız, anılarını yaşatacağız. Böyle bir meslektaşla birlikte yol yürüdüğümüz için mutluyuz ve acımız sonsuz. Hepimizin başı sağ olsun.
Menderes abi söyledi. Tomris Giritlioğlu'nu bugün kaybettik. Onunla birlikte bu yıl Genco Erkal, Türker İnanoğlu, Arif Keskiner, Murat Soydan, Ayla Algan, Ahmet Uğurlu, Birsen Kaya'yı kaybettik ve kaybettiğimiz bütün değerleri saygıyla anıyoruz. Bizim teması nereden başlayayım şiddette değinmek için bilmiyorum. Gazze'deki katliamlara mı, oradaki çocuk katliamlarına mı, sivil katliamlarına mı, kadın katliamına mı, o vahşetten başlayayım onu bilmiyorum. Ülkemizdeki çocuk katliamına mı, kadın katliamına mı, onu mu söyleyeyim, oradan başlayayım onu da bilmiyorum. Sokak hayvanlarıyla, sokak dostlarımıza hak ettikleri gibi değil ama onlara maruz bırakılan, onlara maruz bırakıldıkları şiddetten başlayayım, onu da bilmiyorum. Ya da artık bu afetlerle bizden intikamını alan doğanın bugüne kadar çevre katliamına mı değinsem onu da bilmiyorum. Evet, bütün bunları yaşıyoruz. Yaşamaya devam edeceğiz ama bütün olumsuzluklarla mücadele etmeye ve ayakta durmaya devam edeceğiz. Burada Hasan Hüseyin Korkmazgil'in o güzelim dizelerini hatırlayalım. Dostum, dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Bütün bu olumsuzluklarla mücadele etmek için direnmeliyiz. Ayakta kalmalıyız. Ve elbette birlikte, yürekle, emekle direnmek zorundayız. Onun için buradayız. Onun için festivaller yapıyoruz. Onun için sanata sarılıyoruz. Onun için sanatçılara sarılıyoruz. Onun için Adana daha çok sinema, daha çok kültür, daha çok sanat diyor. Ve elbette bütün sanatçılara burada Teşekkürlerimi, takdirlerimi arz ediyorum. Siz yaptığınız sanatla aslında birleştirici güçsünüz. Bütün bu olumsuzlukların ayrıştıran dünyanın en ufak bir şeyde, en ufak bir toplumsal olayda karpuz gibi ikiye bölen insanları birleştiren, ortak paydayı bulan sanatıyla sizlersiniz. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu sene festivalimizde rengarenk balonlar var. Bir sinema klasiği olan Albert Lamoriss'in meşhur Kırmızı Balon filminin o meşhur sahnesine Adana'dan bir selam gönderdik. Hatırlayın, filmin konusu küçük bir çocuğun bir balonla kurduğu arkadaşlığı anlatır. Çocuk dünyanın tüm acımasızlığı karşısında kırmızı bir balonun dostluğuna sarılır. Çocukların yüreği geniştir. Çocukların hayalleri sonsuzdur. Çocuklara kıymayın efendiler. Acısı şu ki bu afişe karar verdiğimizde Narin kızımız köyünde her şeyden habersiz bir şekilde mutlu yaşıyordu. O acımasızlık, insanlık dışı vahşet Narinimizi balonlarla oynayacak yaşta dünyadan kopardı. Sinema tarih boyunca Narin ve arkadaşlarının başına gelenlerini bütün çıplaklığıyla aktardı, aktarmaya devam edecek ve dünya kardeşliğine, barışına hizmet etmeye devam edecek. Bir şiddet sarmalından kurtulmak için daha çok sinemaya, sanata sarılmalıyız. Dedim ya, sanat, sinema, her türlü sanat birleştirici güçtür. İyi ki varsınız. Bu kadim kentte, bu güzel festivale en çok bunun için emek veriyoruz. Sinema oldukça daha güzel bir dünya için umut var demektir. Umut deyince de Yılmaz Güney'in sinema sanatına buradan saygıyla selam vermek gerekiyor herhalde. Evet, ülkemizin ve dünyamızın geldiği noktada en çok ihtiyacımız olan tasada ve sevinçte bir arada olabilmek. Ne yazık ki ülkemizde ve dünyada giderek ayrışan ve şiddetleşen bu ortamda sinemanın önemi çok büyük. Elbette. Evet, çok bu yıl her yıl gibi çok değerli jüri üyelerimiz var.
Bu yıl Menderes Başkanı'nın söylediği gibi jüri başkanlığımızı Nuri Bilge Ceylan üstlendi. Jüri üyelerimiz hepsi birbirinden çok değerli. Mehmet Aslantuğ, bu salona girerken bir ben alkış aldım, bir <laughs> Mehmet Aslantuğ. Ama Nuri Bilge Ceylan'ın adını duyunca da alkış koptu. Şimdi Selenay Sarıkaya, Nermin Yıldırım, Mustafa Kara, Ayris Alptekin, Müge Turan'dan oluştu. Hepsine jüri başkanı başta olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten festivalimize önemli zenginlikler kattılar ve büyük bir emekle filmlerimizi izliyorlar. 11 film finale kaldı. Tabii kimin birinci, kimin ikinci olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Muhtemelen onlar da bilmiyorlar da çalışmaya devam ediyorlar. Evet. Bugünkü açılışımızı Nilüfer Konseri'yle yapıyoruz. Aynı anda emek ve yaşam boyu başarı ödüllerini takdim ediyoruz. Yaşam boyu başarı ödülünü Polonya sinemasının çok değerli bir yönetmeni Georgi Skolimowski'ye takdim edeceğiz. Orhan Kemal Emek Ödülleri'ni sanatçılarımız Güler Ökten, Mazlum Kiper, Muzaffer Hiçdurmaz'a takdim edeceğiz. Onur ödüllerimizi de Perşembe günü yapacağımız etkinlikle Demet Akbağ ve Uğur Polat'a vereceğiz. Görüyorsunuz, bu heyecan bitmiyor ve bu heyecan çok değerli sanatçılarımız sinema gösterisi yaptık. Adana'da da gitmediğimiz ücra köşe yok. Sanıyorum 40 bin sinemalarda ücretsiz.
Festival haftası boyunca izleyeceğimiz dünya sineması filmlerinden örnekler. Ve sanatsal cesaretiyle Polonyalı usta yönetmen, senarist, oyuncu ve ressam Jerzy Skolimowski'nin oluyor efendim. Bir alkış rica ediyoruz. Özgün tarzı ve güçlü görsel diliyle dünya sinemasının önemli figürlerinden biri sayılan yönetmen, sinemaya Andrzej Wajda ve Roman Polanski gibi yönetmenlerin filmlerinde senaryo yazarlığı yaparak başladı. Jerzy Skolimowski için hazırlanan görseli hep birlikte izliyoruz.
Jerzy Skolimowski, Polonya sinemasının en yaratıcı isimlerinden biri olarak tanınır. 1900
Geliyor, geliyor. Congratulations.
Yes, ladies and gentlemen, we have the greatest honor of having Mr. Skolimowski here. I can't even imagine that we have him here in our festival. Gerçekten Adana'da, tam da sinema kentinde Skolimowski gibi büyük bir sinema devini ağırlamaktan çok mutluyuz. Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz onu burada ağırlamanızı sağladınız. Çok teşekkür ederim.
Thank you. Thank you very much. It's an honor to be here. There is only one little problem. Receiving the
Ama yaşam boyu başarı ödülünde böyle küçücük de bir böyle bir espri var. Hani sanki tamam yaşam bütün bitti her şey güle güle demek gibi anlamına da geliyor.
Here in a dozen of years to receive an extra long life achievement award.
Evet, yıllar sonra tekrar buraya dönmek ve ekstra ekstra uzun hayat boyu yaşam ödülünü almak için dönmek istiyorum buraya diyor.
Ünlü, çok güzel eserler yaratmış sizin gibi bir sanatçıya burada ödül vermek de benim için ayrı bir gurur. Ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Şimdi biliyorsunuz Hollywood filmleri o kadar çok büyük paralara yapılıyor ki geçen bir yerde okudum, 100 milyon dolara aşan bir bütçe var. Şimdi ben bizim yönetmenleri, bizim senaristleri, bizim yapımcıları, ışıkçıları, bütün emekçileri, sinema sanatçıları birlikte nasıl yürekten kutlamayı? Çok zor koşullarda, çok zor koşullarda, çok kısıtlı bütçelerde Cannes'da filmler ödül alıyor. Bu takdire şayan bizim için gurur. Bu yılda Oscar'a aday gösteren filmlerimiz var. Yine tekrar yürekten kutluyorum bu camiayı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Alkışlarla sizleri uğurluyoruz başkanım. İyi ki varsınız. Topraklarının güçlü yazarlarından Orhan Kemal adına veriyoruz. Orhan Kemal, Adana'nın yetiştirdiği önemli bir edebiyat neferi. İsimlerden ilki, babası Kani Kıpçak'ın yönettiği Ölünceye Kadar Seninim filmiyle 6 yaşındayken başlayan oyunculuk tutkusunu 1960 yılından itibaren tiyatro sahnelerine taşıyan, rol aldığı filmler ve dizilerde unutulmaz rollere hayat veren sinemamızdaki en önemli karakter oyuncularından birisi Sayın Güler Ökten.
Ekşe, Kapıcılar Kralı, 41 Aşk Hikayesi, Asiye Nasıl Kurtulur?
Alkışlarınızla sahneye rica ediyorum efendim. Hemen ben düzelteyim efendim. Olur tabii hatası. Güler abla İstanbul doğumlu. Isparta herhalde bir yanlışlık oldu. Hemen düzeltiyoruz. <laughs> Sevgili Halil abicim. Şöyle tutalım. Halil abi şuradan pardon bir alayım bir şey yaparak. Aman düşürmeyelim. Şöyle tut. Onu kapatabilir misin Halil abi? Şöyle yapalım. Şöyle daha sağlıklı. Evet. Tamam. Orhan Kemal Emek Ödülü Güler Ökten'in oluyor ve ödülünü sevgili Halil Ergün eline alıyor. Buyursunlar efendim. Biraz yakın tutarsan Güler ablacığım.
Çocukken dahil olduğum bu büyülü dünyadaki yolculuğumda bir kere sevgili Yaşar Kemal'in memleketinde ve yine çok sevdiğim bir ünlü yazarımızın adını taşıyan ve de çok sevgili iki tane sevdiğim arkadaşımdan aldığım ödül beni çok mutlu etti. Hepinize yürekten teşekkürler diliyorum.
İyi ki varsınız. Bir tanesiniz. Coşkulu bir alkış rica ediyorum. Güler Ökten. Tabii. Sanatçımız genel sanat yönetmenliğinde yaptığı şehir tiyatrolarında başarı oyunlara imza atan Hollywood Kaçakları, Abuzer Kadayıf, Yabancı Damat gibi birçok film ve dizi izlediğimiz sevgili Mazlum Kiper. Efendim size de ilgili bir VTR'miz var. Önce VTR'mizi izleyelim. Mazlum abi sonra size alacağım. Eşref Kolçak ve Tanju Gürsu gibi aktörlere sayısız alkışlarınızla Mazlum Kiper'i sahneye alıyorum.
Sevgili Masum Kiper, sevgili üstadım hoş geldiniz tekrar. Bir alkış rica ediyoruz efendim. Ve ödülü vermek üzere Orhan Kemal Müzesi kurucusu ve Orhan Kemal'in oğlu Sayın Işık Öğütçü'yü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Davet ederken de Orhan Kemal'in iki tane güzel şeyi geldi. Onları paylaşmak istiyorum size. Bir tanesi Adana'da ılık gecelerde yıldızların toprağa yaklaştığını seyredersin dedi Orhan Kemal. Çok yıldızlı bir Adana gecesi Seyhan Nehri akıyordu dedi Orhan Kemal. Ve sevgili Işık Öğütçü geliyor efendim alkışlarınızla. Sevgili hocam hoş geldiniz. Buyursunlar efendim. Önce ödülümüzü verelim, sonra çiçeği verelim. İsterseniz ödülü şimdilik ben alayım ya da size kalsın. Bir şeyler söylemek isterseniz. Tutayım ben.
Sizin önünüzde böyle bir ödülü almak benim için çok gurur verici. Çok teşekkür ediyorum. Rahmetli babam Müfit Kiper'in sahne oyunlarıyla ben de sonunda onu seyrede seyrede 5-6 yaşından beri seyrettim. Ve Muhsin Ertuğrul'dan rica ettirdim. Onlar prova yaparken ben de o zamanlar var olan şimdi olmayan Tepebaşı Dram Tiyatrosu'nda en üst şeye çıkartıp beni o provaları seyrettirdiler. Babamın da oynadığı Muhsin Ertuğrul'un rejisörlüğünü yaptığı. Yıllar sonra o tiyatroda ben de oynadım. Jean Mahfi yerine. Ve Jean Mahfi şu anda hayatta değil, benim karımı oynamıştı orada. Ondan sonra o tiyatroda yıkıldı gitti zaten. Ve böylece bugünlere geldik. Çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız Masum abicim. Bunu ödülünüzü teslim ediyorum size. Çiçeğinizi bir kere daha veriyoruz efendim.
Düşüncesiyle. Tabii bu toprağın has evladı Orhan Kemal, umudun, mücadelenin ve emeğin yazarı. Tabii bir de Yeşilçam diyoruz. Yeşilçam deyince Beyoğlu akla geliyor. Ben size Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de selamını ve sevgisini getirdim.
Yeşilçam için, Türk sineması için çok daha güzel çalışmalar yapılacağını biliyorum. Tüm buradaki konuklara, Adana'nın bu güzel, sıcak insanlarına, hemşerilerime çok çok teşekkür ediyorum beni burada ağırladıkları için. Tabii ki belediye başkanımız Zeydan Karalar, bu işin yürütme kurulu başkanı sevgili Menderes dostum ve de Nebil bizim has Adanalı dostlarımız. Sağ olsunlar. Onlar da uzun yaşasınlar. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Muzaffer abi, sizi birazcık oturtuyorum. Çünkü bir VTR'miz var. Muzaffer hiç durmaz. Muzaffer Hiçdurmaz'a ödülünü vermek üzere Türk sinemasının dev yönetmeni Şerif Gören'i alkışlarınızla sahneye rica ediyorum efendim. Muzaffer abi.
Gerçekten benim için büyük bir onur. Çünkü biz onunla uzun bir yolculuk, 60 yıllık sinemada uzun bir yolculuk yaptık. Bunun içinde sendikanın en önde yürüyen Muzaffer'di. Yönetmenler Derneği'nde beraber çalıştık. <clears throat> Yani sinemaya her dalında <clears throat> emek vermiştir Muzaffer. 30 yıllık eğitim ve hocalık hayatı var. Ama en önemlisi o Lütfü abinin en çok sevdiği, oğlu gibi sevdiği yönetmen asistanıydı. Benim de demin de dediğim gibi 60 yıllık sinemadaki yol arkadaşım. Ama önceden sarıldım, sonra sarılmak istiyordum. Onu gerçekten o gösterdiği bütün bu emekle, emekçilere verdiği şeyle sinemada muzafferdir. Hepimiz muzafferiz. Onun için yaşasın sinema, yaşasın Türk sineması.
Çok teşekkür ederiz Şerif abicim, eksik olma. Muzaffer abicim, size veriyorum mikrofonu. Bunu ben alayım.
Çocukluğumdan beri Eskişehirliyim ben.
Şöyle şöyle biraz.
Eskişehir doğumluyum. 3 yaşında sinemayla tanıştım. Şimdi perdenin önüne gider film izlerdim. Amcam çünkü sinemada bilet keserdi. Sonra 7 yaşında İstanbul'a kaçarak geldim. Ve birçok, önce gazete satıcılığı yaptım ve birçok meslekte çalıştım. 14 yaşında sinemayla tanıştım. Karagümrük'te oturuyordum, bir amcam vardı. Orada bir film çekiliyordu. Meyhanecinin kızı Lütfi Ömer Akat. Ve Lütfi Ömer Akat beni gördü. Hep onların gittikleri yere peşinde bir hafta gittim. Bir hafta sonra beni setçi olarak aldılar. Ondan sonra ışıkçılık, ondan sonra kamera asistanlığı, ondan sonra yönetmen yardımcılığı. Bir gün o dönemlerde yönetmen yardımcısı olmak setçi için büyük onurdu. Bir asistanın elinden senaryoyu aldı. Al bu senaryoyu oku dedi. Şaşırdım kaldım, elim ayağım tutmuyor. Ne oldu abi dedim, ne yaptım, bir hata mı yaptım? Hayır dedi. Bundan sonra benim asistanımsın dedi. Ve herhalde yüzlerce filmde çalıştım. Artık o kadar çok ki. En önemli, en çok sevdiğim filmlerden biri Yol. Yönetmeni burada sevgili kardeşim, arkadaşım. Sinema Emekçileri Sendikası'nı kurduk. Birçok emekliyi, emekli olamayan sinema sanatçısını emekli yaptık. Kendimize bir şey yapmadık. Çünkü bak kendilerini yapmak için, emekli yapmak için bunu yapıyor demesinler diye. Ve hep doğru, hep dürüst çalıştım. Hep emekten yanaydım. Yaptığım, hep işçi filmi yapmak istiyordum. Sonunda Çark diye bir film getirdiler. Senaryoyu çok beğendim ve bir film yaptım, Çark. Sırf insanları, sırf insan emeğini, sırf insan emeğinin bilinçlenmeyle finale kadar giden öyküsünü anlatan bir filmdir. İzleyenler biliyordur. Ondan sonra yapmak istediğim bir film vardı, Alpagut Olayı, bir maden ocağı öyküsüydü ama bu filmi yaptırmadılar. Ben de bir filmle kala kaldım ama yüzlerce filmde yönetmen yardımcılığı yaptım. Çok teşekkür ediyorum bana bu ödülü layık gören herkese, sinema emekçilere, tüm Adanalılara, Zeydan Hoca'ya, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sevgili Muzaffer abicim, ödülünüzü takdim ediyorum size ama sizi bırakmıyorum. Bugün yaşam boyu onur ödülü alan ve aynı zamanda emek ödülü alan sevgili